Emeklilik T V'den hepinize merhaba Emeklilik T V izleyenleri ve takipçileri. Emeklilik T V'ye abone olmayı unutmayın. Instagram ve Facebook sayfalarımızda takip edin. Şu anda neredeyiz? Ankara'dayız. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği'ndeyiz. Yanımda dernek başkanı Sayın Ersin Kotan ve Genel Sekreter Sayın Cengiz Gökmen var. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, sevgili izleyiciler, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği gerçekten çok süratle ve hızla tüm Türkiye genelinde yayıldı. Ee, inanılmaz bir yapılanmaya ve örgütlenmeye girdiler. Şimdi aslında bunun hikayesini önce sormak istiyorum ben başkana. Ee, bu kadar insanı böyle bir anda e, nasıl bir araya getirdiniz E Y T mağdurları olarak?
Şimdi öncelikle bu hemen bir kısa süreç değil. Bu çok uzun bir süreç oldu. Biz yaklaşık bundan üç dört yıl önce bu oluşumları yapmadan önce üç beş kişiyle yola çıkmıştık. Daha platform dönemindeydik o zaman. Emekli Yaşa Takılanlar platformuydu. Bu şekilde üç beş kişiyle meclis koridorlarında derdimizi anlatmaya çalıştık. O zamanki milletvekillerimiz gittiğimiz zaman işte siz bu platform ne diye soruyorlardı. Onlar da bilmiyordu neyin ne olduğunu. Dolayısıyla biz neler olduğu konusunda detaylı bilgiler verdik. İşte bizim haklarımız nelerdir, ne için bu platformu kurduk diye bahsetmiştik. E, tabii şaşırmışlardı. Çünkü üç beş kişiydik. Ama bu mücadelemiz e, üst seviyeye gelmesi için de baktık bu işin içinden çıkamıyoruz. Ciddiye almıyorlar bizi. Bunun için de dedik bir örgütleşme lazım dedik. Örgütleşmek için de e, tüm Türkiye genelinde e, örgütleş, örgütleşmeyi öne çıkarmak için bir dernek kurmaya karar verdik. Ve bu derneği kurduk. Burada e, tabii önderimiz Gönül Boran Özüpark e, önderliğinde bu derneği kurduk. İstanbul merkezliydi. Daha sonra bu merkezi e, yönetim şeklinde tüm illere nasıl e, sistemi yayabiliriz konusuna girdik ve tüm il, illerde e, dernekleri kurmaya başladık. Bugün geldiğimiz noktada e, yirmi derneğimiz resmi olarak Türkiye genelinde yirmi derneğimiz kuruldu. Bundan sonraki aşamada bu derneklerin sayısını bu yıl itibarıyla elli elli beş dernek seviyesine çıkarmayı hedefledik. Bundan sonraki süreçte de e, bu ayın sonunda e, federasyonlaşma sürecine gideceğiz ve Marmara'da bir federasyon kurulacak. E, daha sonra diğer e, bu federasyonu Ege ve İç Anadolu federasyonları devam edecek. Bunun devamında da e, ileriki aşamada bu üç federasyon konfederasyona dönecek. Tabii bunların başında da yine hepimizin ortak fikri, tüm yirmi derneğin ortak görüşü olarak e, Gönül Boran Özüpark liderliğinde olacaktır.
Evet, e, gerçekten inanılmaz bir organizasyon. Şimdi bu organizasyonun detaylarını e, Devam edeceğiz ama Emeklilik T V'ye abone olmayı unutmayın. Sevgili E Y T'liler, bu video gerçekten sizin için çok önemli bir video. Lütfen bunu kaçırmayın. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü en güncel haberleri, en özel röportajları sizler için yapmaya devam edeceğiz. Şimdi Cengiz Bey, e, gerçekten çok iyi bir organizasyon. Böyle çok da popüler oldunuz.
Evet.
Evet. Sosyal medyayı da çok aktif bir şekilde e, kullanıyorsunuz. Evet, özellikle sosyal medyada böyle birbirinize inanılmaz bir iletişiminiz var. E, E Y T'liler için e, bu dernek, başkanım da söyledi, Türkiye genelinde yayıldı, yayılmaya da devam edecek. Ne gibi çalışmalar yapıyor ve yapmaya devam edecek?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz emeklilikte yaşa takılanlar il dernekleri olarak bir araya geldik. Bunların içerisinde e, siyasetsel bir tutumumuz yok. E, her görüşten arkadaşlarımız toplandık. Bu toplulukta hak arayışı topluluğu.
Bu E Y T yasasının çıkması hükümete, daha doğrusu devlete bir yük olacak diyor Cumhurbaşkanı ve biz E Y T yasasını çıkarmayacağız diye tamamen kapıları kapattı. E, bütçe bunu kaldırmaz dedi. Ne yapmayı düşünüyorsunuz peki?
Biz şimdi her ortamda bizim yasal olarak geriye dönük bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi haklarımızı almamız için bu mücadele, mücadeleye birlikte yola çıktık. Bunu alıncaya kadar bu hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bizim işe giriş tarihi itibarımızla bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi yasa çıktı bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde ve bu yasaya istinaden bizden istenilen prim ve yaşa istinaden bizler emeklilik şartımızı yerimize getirdi. Fakat devletin sonradan çıkardığı e, kademeli emeklilik yasasıyla birlikte kademeli emekliliğe geçiş oldu. Bununla ilgili bizim zaten bir itirazımız yok. Bizler sadece bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortası girişi olanların o zamanki işe başlama akdiyle devletimize yaptığımız protokola istinaden yirmi beş yıl erkekler, kadınlar beş bin ve beş bin prim iş akdiyle söz, işim, sözleşme istinaden primimizi ve günümüzü yerine getirdik ve bu şartlarda emekli olmak istiyoruz. Bakınız her türlü arkadaşımız resimlerde var. Refah Partilisinden, Saadet Partilisinden, M H P'lisinden, AK Partilisinden, C H P'lisinden, İyi Partilisinden bütün partiler mevcut.
Ya tabii bu ortak bir sorun sonuçta. Bu hani siyasi bir bakış açısıyla alakası yok ki. Sonuçta aynı problemi yaşıyorsunuz yani. Yani siyasi olarak bakmamak lazım.
Evet, evet. Şimdi burada Cumhurbaşkanımız tabii böyle bir açıklamalar yaptı. Bunları bizleri üzdü, gerçekten çok üzdü. Çünkü biz geçen sene otuz beş bin ıslak imzalı Cumhurbaşkanlığı köşküne verdiydik ıslak imza. yirmi beş bin de AK Parti Genel Merkezi'ne bir ıslak imzalı e, dilekçelerimizi vermiştik. Bu konunun aydınlatılması için. Ama bize herhangi bir dönüş olmadı. Bundan öncesinde de e, hem CİMER aracıyla hem e, bireysel olarak hem dernek bazında e, görüşme talep etmiştik Cumhurbaşkanımızdan. Bunun yanlış olduğunu, bu kanunun ve siz, Cumhurbaşkanımıza bu konunun yanlış aktarıldığını, kesinlikle maliyetlerin bu kadar ve e, E, emeklilikte yaşa takılanların sayısının bu kadar olmadığı konusunda biz ortak fikirdeyiz tüm dernekler olarak. Dolayısıyla biz diyoruz ki Cumhurbaşkanımız yanlış yönlendirilmiştir. Bizimle irtibata geçerse dernek başkanımız e, İstanbul'da genel merkezimizle birlikte e, Gönül Hanım ve yönetim kurulu olaraktan e, kendisiyle bu konunun aydınlatılması konusunda bir araya gelmek istiyoruz.
Sizin dernek olarak Cumhurbaşkanı'ndan böyle bir randevu talebiniz oldu mu?
Tabii oldu, oldu. Bireysel olarak hem oldu hem dernek bazında oldu ve aynı zamanda bu net sayı konusunda Çalışma Bakanlığımıza e, e, Gönül Hanım da bir e, dilekçe yazmıştı. Bu sayının ne kadar olduğunu e, ama bu konuda Çalışma Bakanlığı'nın derneğe gelen yazısında bunun gizli konusu olduğunu, sayının verilmeyeceği konusunda bir cevap gelmişti. Hmm. Şimdi biz, biz iki üç ay öncesinde e, Cumhurbaşkanlığı'nın vasıtasıyla e, Çankaya Köşkü'nde Vedat Bilgin Bey ile Sosyal Politikalar e, Kurulu Başkanı'yla bir görüşmemiz olmuştu yönetim olarak. Ve orada bir saate yakın bir görüşme yapmıştık. Ve bu konuları dile getirmiştik. Kendileri Cumhurbaşkanı tarafından yönlendirildiğini bizi dinlen, dinlemişti. Ve ona bütün sorunları dile getirmiştik. Kendisi, kendileri de bize bu konunun uzun süreli bir süreç olduğunu, bunun için de e, biz çalışma yapıyoruz demişti. Ama aradan iki üç ay geçti. Belki haberiniz vardır. Basında böyle bir görüşmeyi reddettiler. Yapılmadığına dair böyle bir açıklama yaptılar. E, bu da bizi gerçekten üzdü.
Biz devletimiz, hükümetimizi, bürokrasi kişileri seviyoruz. Biz onlara düşman değiliz. Keza, keza ki onların da yönetimine biz müdahale de etmiyoruz, sözle söylemiyoruz, söylettirmiyoruz da. Kendi üyemiz olsun, dışarıdaki toplum içerisinde farklı düşünen insanlar olsun. Biz onları hakikaten seviyoruz. Lakin söylemleri gücümüze gidiyor. Sayın Çalışma Bakanımız ben on tane kombinasyon denedim diyor. Ya bir tanesini paylaşmadın. Bana da bir karşındaki muhatap benim. Yani derneğim, bu işin yöneticileri, getir masaya oturttur. Konumu, durumu anlat, an, anlayayım. Belki de ben emekli maaşı da istemeyeceğim. Beni emekli sigortadan ya, yararlanayım. Diğer faaliyetleri var, ver, vergisi muaf, vergi muafiyeti var, ondan yararlanayım vesaire vesaire.
Sen en azından maaş almasak bile hayatımızı kolaylaştıracak bir şeyler olsun diyorsun.
Teşvik yap, hayatta teşvik ver. Şu anda E Y T'yi çıkarsınlar, yedi yüz bin kişi çıkmaz emekli olan, biliyor musunuz? Hiç kimsenin yaklaşık dört gündür bekliyorum. Kimse bir tek, bir tek kelime konuşmuyor bu konuda. Niye konuşmuyorlar? Yazık günah ya. Hakkım benim hakkım ya. Benim hakkım arkadaş ya.
Cumhurbaşkanımıza buradan tekrar sesleniyoruz. Bizi bizden dinleyin. Gerçekler nedir? Biz size aydınlatalım. Bu konunun böyle olmadığını, say-, bu sayının bu kadar olmadığı, bu kaynakların doğru kullanıldığı takdirde e, yeteceğini ve bizim zaten hak ettiğimiz emekliliğimizin vereceklerini kanaatindeyiz. Buna tüm Türkiye olarak inanıyoruz. Ama bizi bizden Cumhurbaşkanımızın dinlemesi gerekiyor. Bunu e, netleştirmemiz için.
Yeter ki istesinler. Çözümü çok basit. Çok basit. Gerçekten yeter ki istesinler. Sayın Çalışma Bakanımıza e, buradan sesleniyorum. Bununla ilgili bir çalışmayı bizler de müdahale etsin. Çok zor bir şey de sonuçta biz de bizi ilgilendiren bir konu bu. Ve bununla ilgili bu maliyetlerin olmayacağını, alternatiflere çözümler olacağını, bunu biz kendimiz yaratacağımızı söz veriyorum. Yeter ki istesinler. Çözeriz. Kesin çözeriz.
Evet, ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun bizi burada ağırladığınız için, kolaylıklar diliyorum. Evet, Emeklilik T V izleyicileri, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği'ndeydik, Ankara'daydık. Sizler için yine çok özel bir röportaj yaptık. Emeklilik T V'ye abone olmayı unutmayın. Instagram ve Facebook sayfalarımızı da mutlaka takip edin. En güncel haberleri, gündeme dair gelişmeleri, sizinle ilgili gündeme dair gelişmeleri Emeklilik T V'de bulacaksınız. Mutlaka takip edin ve abone olun.